Mesela o şekilde. Vücudumuzda su olmazsa yaşayamayız. Mehtap da bu şekilde bakın. Mehtap nedir? Mehtap ismi dolunay anlamı taşımaktadır. Mehtap isminin anlamı, Mehtap diye isim çok güzel. Onurlu, ağırbaşlı kadın anlamına geliyor. Mehtap nedir? Nasıl oluşur? Mehtap ayağımızın altındaki yolda görünen ayın yüzeyinin aydınlık kısmıdır. Ay güneşten gelen ışığı yansıtarak aydınlanır. Dünyanın gece gökyüzüne görünmesini sağlar. Mehtap gökyüzünün parlak olduğu gecelerde çevremizdeki alanı aydınlatır. İşte sorunun cevabı girdap. Girdap da bu şekilde bir akışkan basıncının farklı. Suyun özelliği hep üniversite sınavında soruluyor. Suyun bu şekilde basınç farklılaşması sebebiyle merkez etrafında dönme hareketidir. Çevresinde su inorganik bileşik, su olmazsa yaşam olmaz. Basınçla ilgili gel git olayı var. Gel git olayı dünya ve ay arasında meydana gelen kütlesel çekim kuvvetidir ve bu noktada dünya ile ay arasındaki yerçekimsel çekim birbirine eşit olarak dengelenmektedir ve bu enerjiye gelgit enerjisi denir. Aynı zamanda bu olaya da medcezir de denir. Bu canlıların hayatında çok büyük bir rol oynuyor. Abiyotik ve biyotik faktörler var. Biyolüminans nedir? Doğada bulunan canlı ve organizmalarda meydana gelen reaksiyonlara ışık üreten maddelere verilen isimdir. Yani mehtap ay ışığının denizdeki yansıması iken yakamoz başlı başına ışık saçan bir canlıdır.